Yok herhalde.
Aldım. Evet. Lan bayağı iyiymiş bu ya. Ey maşallah. Of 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 of. <laughs> Aldım abi. Bırakma lan, gel lan. Bakayım ne yapacak şimdi. Geçen şöyle geldi, dolandı. Şu U dönüşü yaptı. Bir yerden tekrar geri geldi. Dolandı. Akşama kadar dolandı durdu.
Vallahi aldım galiba.
İnşallah kaçmaz.
İnşallah hocam.
Oo.
Yapıştır. Oo, bayağı ileride binmiş hocam ya.
Evet. Bir iki tur sardım, bindi.
Ey maşallah. Of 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 of. <laughs> Demek ki rapala iş yapıyor hocam ya.
Evet, eyvallah.
Ama bu geçenki boylar gibi değil hocam sanki ya. Var mı?
Evet, o kadar büyük değil.
Aynen. İyi.
Ama lüfer olmak üzereymiş.
Bravo hocam. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Aldı mı?
Sanki birini almadıysam aldım.
Yok yok herhalde.
Aldım. Evet. Of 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 of.
Çekeyim bari.
İnşallah.
Gel bakalım aslanım gel. O yapma lan. Kaçacak namussuz. Gel lan.
Abi aşağıdan getir, aşağıdan.
Abi aşağıdan getiriyorum da iyi zıplıyor çakal.
Yok yok yok.
Evet evet.
Gel lan. <laughs> Gel lan.
Ay maşallah.
Oo güzel ya sanki.
Hadi bakalım, evet güzel boy, çok güzel boy.
Ulan. Mustafa abi gidecektim, sen beni tuttun burada abi.
Tamam ben gideceğim. Çok güzel bak.
<laughs> Aynen.
Tamam orada benim.
Tamam abi, bende de var zaten ya. Lan bayağı iyiymiş bu ya.
Maşallah abi. Senin sahte hangisi abi?
Sağ ol abi. O fubelo abi. Beyaz mor kafa. Abi balık gördü mü alıyor ya. Hangisi denk gelirse. Balığın görmesi lazım. <coughs> Kalama almaya başlayınca anladım abi.
Oo, çok güzel kalama verdi ama ya.
<laughs> 4000'lik abi.
2000'lik mi senin makine?
Ben kalamaya LRF'de alışkınım. Açık tutuyorum abi. O sesi seviyorum abi. Onun için zaten bu sporu yapıyorum abi.
Yok yavaş. Biraz yavaş sarıyor sanki de ondan dedim.
Nasıl?
Yavaş sarıyor sanki.
Ben yavaş sarıyorum abi ya. Benim gibi acemi adama bula rapala balık tutturuyor, görüyor musun Mustafa abi?
Estağfurullah abi.
Abi öyle öyle.
Yabancı dil yok. Yok ama anlaşıyoruz işte.
Lazım abi ya. Lazım.
Yabancı dil lazım.
Evet.
İngilizce bilmeden olmuyor.
Aynen abi. Bir kere başıma geldi Çin'de.
İngilizce bilsek daha farklı şeyler yaparız da. Maalesef yok. Bilmedim mi olmuyor.
Evet abi.
Yoksa dil önemli.
Aldım abi. Bırakma lan, gel lan.
Hadi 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 hadi. Şimdi sahte iş yapıyoruz.
Dedim ya abi sana, güzel sahte bu. Gel oğlum gel. Gel aslanım gel.
Yakından mı aldın?
Yok çok uzaktan. Hadi be.
Buraya kadar getir.
Nereye gittin lan? <laughs> Bunun abi iğnesi iyi değil abi. İsim neydi abi?
Kaçtı mı?
Kaçtı şimdi düştü. Kaldırırken düştü abi.
Duvarın dibinde bıraktı.
Aynen şurada atladı.
Nerede vurmuştu?
Abi çok ileride vurdu ya.
Yine açıkta mı?
Çok ileride. Bunun iğnesi değil abi ya. Bu namussuzun iğnesi iyi değil. Bir alacağım bir tane.
Nasıl? Elini sür bakayım ya, iğneler nasıl?
Yok iyi değil abi.
Ağzı papağan gaga mı?
Şöyle abi. Bana başka almayanlara gelsin. Aldın mı abi? Abi aldı herhalde ya.
Bayağı ileride biniyor. Baksana abi, almış abi ya.
Aa kaçtı.
Kaçtı mı abi?
Burada bıraktım.
Burada bıraktı abi. Vay be namussuz vay ya.
Yakalayamıyorum.
Lan nasıl oluyor bu iş abi ya? Bize de öyle oldu ya.
Tasmalamıyorsunuz ondan.
Yok abi, ucundaydı zaten benimki.
Abi şöyle yanı bak. Vurdun mu yanınıza böyle en az 1 metre çekeceksin balığı. Bak o zaman kıpırdayamaz. Sonra hızlı sar.
Yazık oldu kafalarına.
Öyle mi yapayım abi?
Bir çekelim mi Mehmet abi?
Anladı ya hep dolaştı.
Aynen aynen. Usami'nin şekeri dediğim hocam bu. Sendeki modelin şekeri. Sarro.
Bundan da yoktu herhalde, işte şey aldım. Ucu yine yeşil kafa gibi. Aldım değil mi? Sipariş verdim, bakalım gelecek.
Hı, anladım.
Bundan yoktu galiba.
Ha, aklında olsun.
Tamam.
Bununla
Daha iyi diyorsun.
aynen Aşiyan'da da burada da çok iş yapıyor bu.
Eyvallah.
Aleykümselam abi, hoş geldin abi.
Günaydın.
Günaydın abi.
Çekim var mı?
Çekim bir tane var abi.
Yok, kamera çekiminden bahsediyorum.
Ha var. <laughs> Ha, var abi var.
<laughs>
Allah.
Beyler bir şey değil mi?
Aha.
Çok çok yakında vurdu kaçtı.
Kaçtı mı abi?
Aa.
Yapma abi be.
Çok yakında vurdu kaçtı.
Ben.
Çok yakında vurdu.
Evet. Ben zaten takıldı zannettim.
Allah Allah.
Çok yakında vurduğu için.
Hocam sen bir profesyonel çıktın ya.
Balık geliyor. İnşallah, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O kadar yakında vurdu ki takıldı zannettim ya. Vallahi. İnşallah geliyordur ya.
İnşallah abi.
İnşallah yakındadır ya. Çünkü o kadar yakında vurdu ki ben takıldı zannettim, oltayı kaldırdım.
O
Evet, burada ben hiç o kadar yakında vurduğunu görmedim.
takip et.
Şu ana kadarki en yakında vurduğu hali.
Değil mi?
Evet, benim adıma en azından.